İbn Ömer radıyallahu anh buyuruyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam yanımıza geldi ve şöyle buyurdular. Ey muhacirler! Beş şey vardır ki onlarla imtihan olunacağınız zaman artık cemiyette hiçbir hayır kalmamıştır. Onların siz hayatta iken zuhrundan Allah'a sığınırım. Bu beş şey şunlardır. Bir. Zina. Bir millette zina ortaya çıkar ve aleni işlenecek bir hale gelirse o millete mutlaka taun hastalığı yaygınlaşır ve gelmiş geçmiş nesillerde görünmeyen hastalıklar yayılır. İbn-i Kesir radıyallahu anh taun hastalığının bir çeşit veba olduğunu rivayet etmekte. iki. Zekat vermemek. Bir millet mallarının zekatını vermezse mutlaka gökten yağmur kesilir. Hayvanlar da olmasaydı tek bir damla yağmur düşmezdi. üç. Ölçüde tartıda hile. Ölçüyü tartıyı eksik yapan her millet mutlaka kıtlık, geçim sıkıntısı ve sultanın zulmüne maruz kalır. dört. Ahdin bozulması. Allah ve Resulünün ahdini bozan her millet, yani düşmanla yapılan anlaşmayı bozan her millet, kendinden olmayan bir düşmanın musallat edilmesiyle karşı karşıya kalır. Ve onların servetlerinden bir kısmını alırlar. beş. Kitabullah'la hükmetmeyi terk. Hangi milletin imamları Kitabullah'la hükmetmeyi terk eder ve Allah'ın indirdiği hükümlerden bir kısmını seçerse Allah onları kendi aralarında savaştırır. Kardeşlerim, bu imtihanlardan neredeyse tamamı gerçekleşmiş durumda. Bize düşen imtihanlara sabretmek, Allah'ın hüküm ve yasaklarına, bizim için belirlediği yaşam tarzına sımsıkı sarılmak ve bu doğrultuda bir yaşam sergilemek. Hiç şüphesiz imtihan Müslümanın hayatının bir parçasıdır. Bunu da şu ayetten anlayabiliriz. Estağfirullah. Ehasiben nasu ey yutraku ey yekulu amennâ ve hum la yuftanun. İnsanlar iman ettik demekle imtihan edilmeden bırakılacaklarını mı zannederler?
Evet kardeşlerim, işte böyle. Müslümanın hayatının bir parçası imtihan. Mesela bir öğrenci ben doktor olmak istiyorum veya mühendis veya öğretmen olmak istiyorum demekle öğretmen, mühendis veya doktor olabilir mi hiç? Onu bekleyen bir sınav ve geleceği kariyere göre çetin bir süreç vardır. Müslüman da böyledir kardeşim. İman ettim demekle başlar imtihanı. Ne kadar sabreder, musibetlere rıza gösterir ve Allah'ın indirdiğine razı gelir ise imanından o kadar tat alır. Şöyle ki hayatta birçok sıkıntılara maruz kalırız ve birçok olaylarla karşı karşıya geliriz. Allah'ın indirdiklerine razı olmak zorundayız. Bu bağlamda imtihan ediliriz. Ailemiz, çevremiz, arkadaşlarımız veya herhangi kimseler bu yoldan bizi alıkoymak isteyebilirler. Allah'ın hükmünden çekmek isteyebilirler. Sen ne yapıyorsun? Yanlış yoldasın. Gitme diyebilirler. Fakat Kur'an ve sünnet tek gerçektir. Kardeşlerim, şöyle bir düşünelim. Hesap gününü hesap edelim. Akıllı Müslüman da zaten hesaba çıkmadan önce hesabının hesabını yapabilendir. Günlerimizi, haftalarımızı sık sık ölçüp tartalım. Mesela bir günün sonunda kendimize şöyle sorular sorabiliriz. Ben bugün kimim? Ben bugün neredeyim? Ben bugün ne yaptım? Bunlar ve bu gibi sorular bizleri biraz daha frenletebilecek sorular. Mesela ben bugün kimim? Ben bugün Allah ve Resulünün sıfatlarını belirttiği mümin, mümine, salih veya saliha kimselerin sıfatlarına bürünebildim mi? Ben bugün neredeyim? Ben bugün hak yol İslam üzere sabit kalabildim mi? Batıla meylettim mi? Ben bugün ne yaptım? Ben bugün gıybet ettim mi? Ben bugün kul hakkına girdim mi? Ben bugün beni cennete ilecek, iletecek bir amel işledim mi? Bu ve bu gibi sorularla kendimizi, nefsimizi sürekli muhafaza etmeliyiz. Allahu Teala Müslümanlara hidayet versin. Müslümanlara basiret versin. Ve Müslümanlar olarak bir olmamızı nasip etsin. Ve bizleri şu sözlerini ilettiği kimselerden olmaya nasip etsin.
Ya eyyetuhen nefsul mutmainne. Ey huzur içinde olan nefis. İrci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye. Sen ondan razı, o senden razı bir halde Rabbine dön. Fedhuli fi ibadi. İyi kullarımın arasına gir. Vedhuli cennati. Cennetime gir. Rabbim iman edenleri ve imanında kararlı olanları cennette buluşmayı nasip eylesin.